Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Özdebir Yayınları'nın hazırlamış olduğu Türkiye Geneli A Y T Deneme Sınavı iki ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu denememizde sosyal bir kısmını çözeceğiz. Sosyal iki kısmı daha sonra e, atacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım A Y T'de neler varmış. Evet arkadaşlar, otuz beşle başlayalım. Ne diyor? Öncelikle tarımsal faaliyetlerin yapılış şekli ve özellikleri ülkelerin gelişmişlik düzeyine göre farklılık göstermektedir. Şimdi arkadaşlar tarımsal faaliyetin yapılış şekillerinden mesela nedir? İşte bir intensif tarım. Yani buna ne diyoruz işte modern metot ya da entansif, ekstansif pardon. Ekstansif dediğimiz metotta ne? İşte ilkel metot. Daha sonra plantasyon tarımı var. Yani tek tip, tek veyahut birkaç tarım ürünü gibi. Şimdi buna göre aşağıda hangisi bir ülkenin gelişmişlik düzeyinin tarımsal faaliyetler üzerindeki etkisine örnek gösterilemez demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım burada. Tarımsal üretimde doğal koşulların etkisinin az olması. Şimdi doğal koşulların etkisinin az olması ülkenin gelişmiş olduğunu göstergesidir arkadaşlar. Yani bunu gelişmiş ülkeler yapar. Doğal koşulların etkisi az. Tarımsal üretimin ihtiyaçları karşılamanın yanı sıra ihracata yönelik yapılması. Evet, ihracata yönelik yapmamda ülkenin gelişmişlik seviyesiyle alakalı, yani bunun üzerinde gelişmiş düzeyiyle alakalı bilgi verir. Ülke topraklarının yarıdan fazla tarıma elverişli olması. Şimdi tarıma elverişli toprağın var ama bunu sen işlemiyorsan, burada mesela işte modern anlamda kullanamıyorsanız arkadaşlar, bunun e, tarımsal faaliyetler üzerinde yani herhangi bir etkisi yok. Yani tarıma elverişli olup olmaması e, bir şey ifade etmiyor. Mesela Hollanda'yı düşünün. Hollanda'da e, ki e, tarım topraklarının yaklaşık yüzde yirmi beşi polder alan, yani denizden kazanılmış alan arkadaşlar. Tamam. Bu değil ama kalsın bakalım. İş gücünün büyük bir bölümünün tarım sektörünün istihdam edilmesi. Şimdi e, iş gücünün büyük bir e, şeyde tar- tarım sektörünü istihdam ediyorsa zaten gelişmemiş ülkelerde bu çok fazla var. Yani gelişmiş düzeyinin tarımsal faaliyet üzerinde etkisini örnek olarak gösterebiliriz. Dış satımda tarımsal ürünlerin en büyük paya sahip olması. Yine bu ülke tarım ülkesidir arkadaşlar. Yani tarım ülkesi olduğu için e, dış satımında bunun etkisi yer almaktadır. Lakin C seçeneğinde böyle bir etken söz konusu değil. Yani yarıdan fazla tarım elverişli olması e, burada bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. otuz altıncı soruya gelelim. Şöyle bir dünya haritası verilmiş bize. Ne soruyor burada? Ne demiş arkadaşlar? Aşağıdaki haritada uluslararası bir örgütün üyelerinin tamamı gösterilmiştir. Tamam. Şöyle baktığım zaman şöyle bir yaklaştırayım arkadaşlar haritaya. Neler varmış bir görelim. Tamam mı? Dünya haritasında. Şimdi bakın şöyle. Nijerya var, işte Türkiye var, İran var, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya. Arkadaşlar bu ülkeler D sekiz ülkeleri. Tamam mı? Hani buradaki Türkiye, İran sayalım bakın harbiden de sekiz tane mi? bir, Nijerya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, D sekiz ülkeleri. Şimdi bu ülkelerin e, kuruluş amacı da ekonomi ve ticareti ne yapmak? Arttırmak. Tamam. Direkt olarak bir bilgi sorusu arkadaşlar. Sonra bakalım. D sekiz üye ülkeler arasında ekonomik işbirliğini arttırmak. Evet, doğru. Bu olacak zaten. O E C D Ekonomik İşbirliği Teşkilatı arkadaşlar. Uluslararası. Yani buradaki ülkeler içerisinde mesela Amerika vesaire var diyeceğiz. Bu yok. OPEC petrol ihraç eden ülkeler. Türkiye petrol mu ihraç ediyor arkadaşlar? Hayır, yok. G yirmi Uluslararası Ekonomik İşbirliğini arttırmak. G yirmide de gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler var. Yani mesela G yirmide yine kim var arkadaşlar? A B D var. İşte e, Rusya var gibi ifadeleri kullanabiliriz. Bu da gitti. İ I T yani İslam İşbirliği Teşkilatı. İslam dünyası hak ve çıkarlarını korumak. Evet, İslam İşbirliği Teşkilatı diye bir örgüt var. Lakin buradaki D sekizin üyelerinin aslında tamamı da İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye. Burada bahsettiği örgüt bizim e, D sekiz örgütü arkadaşlar. Evet, geçelim otuz yedinci soruya. Evet, otuz yedide aşağıda K ve M ülkeleri ile ilgili bazı nüfus bilgileri verilmiştir. Bakalım. K ülkesi diyor. Çalışan annelerin doğum izinlerinin uzatılması, kısırlaştırma ve gebeliği önleyici bilgileri yaymanın suç sayılması. Şimdi burada K ülkesinde şöyle bir politika var. Nüfusu arttırıcı politika. Tamam. M'ye gelelim. Yurt dışına yönelik işçi göçünün özendirilmesi, nüfus planlaması ve kanun çıkarılması. Ha, burada da bir azaltıcı politika yer alıyor arkadaşlar. Şimdi arttırıcı politika e, izleyen ülkelerde daha çok yani gelişmişe yakın diyebiliriz. Azaltıcı politika izleyen ülkelerde gelişmemiş kategoride değerlendirebiliriz arkadaşlar. Buna göre K M ülkeleri aşağıdaki özelliklerin hangisinin farklı olduğu söylenemez demiş. Ortanca yaş. Ortanca yaş tabii ki farklıdır arkadaşlar. Çünkü burada bir arttırıcı bir politika izliyor. Burası azaltıcı. Hatta şöyle diyelim ki şurası gelişmemiş. Bu ülke gelişmiş. Bu kategoriye göre değerlendirelim. Ortanca yaş nedir arkadaşlar? Yani ortanca yaş işte nüfus içerisinde işte nüfusun adı büyük bir bölümünün işte örnek veriyorum otuz, otuz beş, kırk ve üzerinde yaşayan nüfusu sağlaması. Yani çocukları ve yaşlıların toplamının ikiye bölüp elde edilen bir yaş grubu, bir istatistiksel veri arkadaşlar. Ortanca yaş yüksekse ülke gelişmiştir. Ortanca yaş düşükse ülke gelişmemiştir diyebilirsiniz. Kişi başına düşen milli gelir tabii ki farklı olacaktır. Nüfus artış hızı farklı. Burada bir arttırıcı, burada azaltıcı politika var. Kadın ve erkek nüfus oranı. Yani bu bilgilerden bunun farklı olup olmadığını bulamazsınız arkadaşlar. İş gücü potansiyeli M ülkesinde fazladır. K ülkesinde ise iş gücü potansiyeli azdır. Ve burada doğru cevabımız ne olur? D seçeneği olur arkadaşlar. Devam. otuz sekiz.
Şöyle otuz sekizinci soru. Ne diyor? Bu depremlerin hem Haiti hem de Şili'de ekstrem doğa olayı olarak nitelendirmesinde aşağıdaki özelliklerin hangisinin etkili olduğu söylenemez. Ne diyor? iki bin on yılında Haiti'de meydana gelen yedi büyüklükteki depremde resmi rakamlara göre üç yüz on altı bin kişi hayatını kaybetmiş. üç yüz bin kişi yaralanmıştır. Haiti'nin güneyinde, Haiti'nin güneyinin yerle bir olmasına neden olan depremde bir nokta üç milyon kişi evsiz kalmıştır. Ha, Haiti nerede diye sorabilirsiniz. Haiti Orta Amerika'da yer alıyor arkadaşlar. Son yüzyıldaki en büyük deprem bin dokuz yüz altmış yılında Şili'de meydana gelmiştir. dokuz nokta beş büyüklüğünde bu deprem sonucu yaklaşık altı bin kadar insanın yaşamını yitirdiği tahmin edilmektedir. Deprem ve sonrasında oluşan tsunami Şili'nin yanında Hawaii, Japonya, Filipinler ile Yeni Zelanda'nın doğusu ve Avustralya güneyinde etkilemiştir. Tamam. Hangisi ekstrem? Zaten ekstrem doğa olayı ne demek arkadaşlar? Her zaman olmayan olağanüstü olaylar demek. Tamam. Çok sayıda can ve mal kaybına yol açmaları. Evet doğru. Yani bir şey zaten ekstrem olay doğal afet kategorisi içerisinde değerlendirmek için can ve mal kaybına sebep olması gerekiyor. Alışılmışın dışında büyüklüklere sahip olması. Evet. Nadir olarak gerçekleşmeleri. Evet doğrudur. Çünkü her zaman olmaz. Farklı zaman diliminde meydana gelmeleri demiş arkadaşlar. Bu ekstrem doğa nitelendirmesinde hiçbir etkisi yok. Alakası yok. İnsan yaşamı beşeri faaliyetler üzerinde uzun süre etkili olmaları. Evet bu da var. Burada doğru cevabımız ne oluyor? D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet gelelim otuz dokuzuncu sorumuza şöyle. otuz dokuzda ne var? Ne diyor otuz dokuzda? Doğal kaynakların kullanımı sırasında meydana gelen veya atıkların neden olduğu sorunlar çevresel olarak büyük zararlara yol açmaktadır. Bu durum bazı gelişmiş ülkelerde ileri teknolojik yöntemlerle kontrol altına alınarak çevresel etkileri azaltılmaktadır. Buna göre faaliyetlerin hangileri bu etkiyi azaltır demiş. Sanayi tesislerinin ham madde yakınına kurulması. Hayır arkadaşlar, bu azaltmaz. Yani böyle bir ifade şey yok. Tamam mı? Yani sanayi her türlü şekilde sanayi faaliyetine devam ettiriyorsun yani. Bu yüzden bir olanları hemen şöyle eleyeyim. Atıkların geri dönüştürülmesi. Evet tabii ki geri dönüşüm arkadaşlar bu etkiyi azaltır. İki olmayanı da atıyorsun. Kömür kaynaklarının sıvılaştırılması. Şimdi burada kömür kaynaklarını sıvılaştırmak ne demek arkadaşlar? Eğer bunu sıvılaştırırsan şöyle diyeyim. Petrole olan e, bağımlılık azalır arkadaşlar. Petrole olan bağımlılığı ne yapar? Azaltır. Ve petrol olan bağımlılığı azalttığı gibi arkadaşlar temiz yakıt sağlar. Tamam, temiz yakıt sağlar. Temiz yakıtla beraber işte e, bununla beraber işte yüksek verim diyeyim. Yüksek e, verim, verimli motorların çalışmasını sağlar. Yüksek verimli motorlar üretebilirsiniz arkadaşlar. Bunu hani çalıştırabilirsiniz. Bu yüzden kömür kaynaklarının sıvılaştırılması Buradaki faaliyetler için etkiyi azaltır arkadaşlar. Bu harika, gerçekten müthiş bir soruymuş. Atıkların denizlerin tabanına depolanması. Denizlerin tabanında. Ya zaten sen ne yapıyorsun? Deniz, bu sefer de denize zarar veriyorsunuz arkadaşlar. Bu da olmaz. Ve burada zaten şöyle, zaten bütün seçenekleri okuduğunuz zaman en mantıklı seçenek size iki ve üç gelmesi lazım. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği. Hani bahsettiğim kömür kaynaklarını sıvılaştırmak, petrol bağımlılığı azaltır. Ee, ama şöyledir arkadaşlar. Yani çok maliyetli. Şöyle yazayım da. Hani gerçekten çok maliyetli bir iştir. Ya bunun için bayağı bir teknolojik e, araç gereç ve para gerekli arkadaşlar. Evet, devam edelim kırkıncı soruya. kırk. Ne diyor? Tarıma dayalı ekonominin ön planda olduğu Güneydoğu Anadolu'da yağış azlığının, tamam, düşük verimliliğin ve bölge dışında olan yoğun göçlerin neden olduğu sorunların yaşanmaması ve kırsal kesimin sosyoekonomik şartlarını iyileştirmesi için Güneydoğu Anadolu Projesi geliştirilmiştir. Aşağıdaki hangisi bu kalkınma projesinin temel amaçlarından biri değildir demiş arkadaşlar bize. A. Yenilenebilir enerji üretimini arttırmak. Dursun. Kimyasal gübre ve zirai ilaç kullanımı azaltarak organik üretimi teşvik etmek. Yani bu temel olmaması gereken bir şey. Dursun. Sulamalı tarımı yaygınlaştırmak. Evet, doğru. Bölge halkının refah seviyesini yükseltip bölgeler arası dengesizliği azaltmak. Evet, bu her e, şeyde vardır arkadaşlar. Projede vardır. Tarıma dayalı sanayi geliştirerek istihdam olanaklarını arttırmak. Evet, yani istihdam olanağını arttırmak, sanayi geliştirmek. Yani bunlar var. Şimdi geldi şuraya. Şimdi yenilenebilir enerji üretimini arttırmak, buradan bahsettiğim sanırım hidro elektrik potansiyel arkadaşlar. Yani bu temel amaç içerisinde sonradan gelen bir şeydir. Yani e, ilk etapta bu yok. Lakin şuradaki durum, yani burada kimyasal gübre zirai kullanımı azaltıp organik üretimi teşvik etmek, bunun amacı arasında zaten hiçbir şekilde yer almıyor. Ama bu sonradan gelen bir şey. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani sonradan gelen. Yani ilk kurulduğunda yenilenebilir enerjiyi üretmek vesaire arttırmak gibi çok fazla bir şey yapılmıyor ama tabii bu kapsam içerisinde Atatürk Barajı yapılıyor, işte Keban Barajı yapılıyor vesaire gibi işte çeşitli barajların yapılmasıyla beraber bu sonuca varıyoruz arkadaşlar. Enerji üretimini arttırmak bir amaç olarak artık karşımıza çıkıyor. Buradaki doğru cevabımız ne oluyor o zaman? B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.